Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Turkcell'de aylık 4 GB interneti nasıl alacağız onu göstereceğim arkadaşlar. Kesin ve kesin alabileceksiniz. Lütfen video başından sona kadar atlamadan izlerseniz sevinirim. Söylediklerimi yaparsanız sizler de 4 GB interneti alacaksınız. O yüzden lütfen videoyu sonuna kadar atlamadan izleyin. Ve şu an kanala abone olup bildirim zilini de açarsanız yeni gelecek Turkcell Instagram ve para kazanma videolarından sizler de haberdar olursunuz. Mutlaka bildirim zilini açın arkadaşlar. İsterseniz videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar olayı size şöyle anlatayım. İlk önce Chrome'a geliyorum. Hatta videoya geçmeden şunu da söylemek istiyorum. Sizler de uygun fiyatlara takipçi, beğeni, izlenme almak isterseniz kendi panelimden uygun fiyatlara alabilirsiniz arkadaşlar. %100 güvenli bir şekilde Papara ve İninal üzerinden de ödeme gerçekleştirebilirsiniz. Ve siz de buradan kendinize takipçi, beğeni, izlenme alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Şimdi ben 2021'in Ekim ayında şöyle bir kampanyaya rastladım arkadaşlar. Turkcell'in şirketim adında bir uygulaması var. Hatta onun web sitesinden de size göstereyim bunu. Turkcell şirketim 4 GB. Evet, yazdım bunu şimdi. Heh, burada. Şimdi arkadaşlar Turkcell şirketimde 4 GB kampanyası varmış. Daha önce kullandığınızı bilmiyorum. Ben 2021'in Ekim ayında yapmıştım arkadaşlar bunu. Ama şöyle bir şey oldu. Kendi hattım üzerinden yaptığımda, kendi telefonumda indirdiğimde uygulamayı vermedi ama nedense babamın telefonunda indirdiğimde 4 GB interneti verdi. Acaba şirket bağlantısı yüzünden mi böyle bir şey oldu bilmiyorum. Bakın burada ne diyor? Turkcell şirketinden yetkililere aylık 4 GB paket hediye. Hemen alı bir kere basıyorum. Giriş yap, üye ol diyorum. Telefon numaramı yazıyorum hemen. Evet, yazdım. Giriş yapa bir kere basıyorum. Fast Login hızlı girişe yönlendirdi arkadaşlar. Evet, kodum da geldi. 4105, hemen giriyorum. Tamam diyorum. Bu arada arkadaşlar lütfen ve lütfen videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sizin desteğinize ihtiyacım var. Bu aralar izlenmelerimiz biraz düştü. Eski Erzin'im kanalına geri dönelim arkadaşlar. O yüzden beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu ne diyor? Bu paket hattınız için uygun değildir. Yardım almak için lütfen tıklayın. Daha fazla bilgi diyelim. Kampanya sürecinde şirketin uygulamasına giriş yapan kurumsal faturalı ya da ön ödemeli hat sahibi tüm şirketler. Ha, bakın böyle bir şey varmış arkadaşlar. Hattınız faturalı, kurumsal faturalı ya da ön ödemeli olacak arkadaşlar.
Hattınız ön ödemeli veya kurumsal faturalı olursa 4 GB internet bakiye hediye edilecekmiş arkadaşlar. Bu sitenin de bu bağlantının da linkini bırakırım. Oradan direkt detaylı bir şekilde burayı okursunuz arkadaşlar. Eğer sizin de hattınız bu özelliklere uygunsa buradan 4 GB aylık internetinizi bedava bir şekilde almış olursunuz arkadaşlar. Mutlaka deneyin, eminim yapabileceksiniz. En azından hattı ön ödemeli veya faturalı, kurumsal faturalı olanlar bu kampanyadan yararlanabilecektir arkadaşlar. Videom bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve dediğim gibi takipçi, beğeni, izlenmeyi çok uygun fiyatlara kaliteli bir şekilde almak isterseniz kendi panelim olan Erzen Medya'dan alabilirsiniz arkadaşlar. Papara, İninal ve tüm banka kartlarıyla ödeme yapma imkanı var arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.